İnsanlar komaya girip iki sene sonra uyanıyorlar biliyorsun.
Her şey insanı işte beyinle mi acaba? Siz kendi beyninize hükmetmeyecek kadar yani olabilir var değil mi?
Hepimizin var öyle bir şey. Onu söylemeye çalışıyorum.
Evet, müthiş, müthiş bir örneksiniz.
Yani bu e, iyilik, yani iyi düşünce iyi getirir, kötü düşünceyi biz çağırıyoruz meselesi bu bunun bir karşılığı var yani.
Evet, bu çok güzel, çok büyük bir örneksiniz hakikaten.
Bunun bir gerçekliği var. E, ve dedi ki Tunçalp Hoca, e, kendisi işte ameliyat geçirdikten sonra falan dedi ki nedir durumun?
Hı.
Ya dedim bacaklarımda bir his var. Özlem dedi derhal şeye başlayalım, fizik tedaviye.
Hı.
Tamam dedim. Annem ben fizik tedaviye gideceğiz. Otoparktaki bir anı anlatmak isterim size. Ee, aşağı indik annemle işte. Bir sitede oturuyoruz Ankara'da. Babamın arabası.
Evet.
Ondan sonra annemin ehliyeti var fakat yıllardır araba kullanmamış. İndik aşağıya. Annemin elinde bir anahtar. Ben zaten biraz zor yürüyor gibiyim yani. Hani yürüyorum ama e, sıkıntı.
Evet.
Ondan sonra annem dedi ki evet dedi, hadi bakalım dedi. Nasıl yani anne dedim. Sen kullanacaksın herhalde. Ben dedim fizik tedavi arabaya binip gidecek değilim. Anahtarı böyle tuttu otoparkta. Ee, hiç unutmuyorum ben onu. Dedi ki yirmi üç yaşındasın. Bir trafik kazası geçirdin diye ehliyetinden ve araba kullanma özgürlüğünden vazgeçecek değilsin. Bu medeni bir ihtiyaç ve önünde uzun yıllar var. Şimdi kullanamazsan hiçbir zaman araba kullanamazsın dedi. Yanında oturuyor olacağım. Bu arabayı sen götüreceksin doktora dedi. Şimdi bile tüylerim diken diken.
Ay ben de öyle oldum. Anneciğinize çok sevgiler.
<laughs> E, ve ben e, annem yanıma oturdu ve arabayı ben kullandım.
Ne muhteşem. Ya kullandınız.
Evet.
İşte bu. Evet, evet. Ya çok müthiş bir hikaye.
Size bazen yapabilirsin diyen bir insan, e, çok kritik bir insandır o insan.
Müthiş. Evet. Bazen
Bu illa anneniz olmak zorunda değil.
evet. Tabii.
Bazen bir dede oluyor, bazen bir babaanne oluyor o kişi. Bazen bir kuzen, büyük abi oluyor, bir akraba.
Evet.
Bazen okulunuzdaki bir öğretmen, bazen spor yaptığınız spor salonundaki bir koç.
Evet. Her şeyi destek.
Bazen hiç tanımadığınız ama size rol model olduğunu hissettiğiniz, varlığından mutlu hissettiğiniz biri.
Evet. Evet.
Size yapabilirsin, yapabilirsin.
Ne kadar önemli. Ne kadar önemli. Şimdi bu o kadar e,
Çok önemli.